Adı Avcıer. 2021 yılının 90. tayı. Doğum tarihi 30 Mart 2021. Babası Odin Han, annesi Sultan Nur. Bu tayımızın cidago yüksekliği 138 cm, göğüs çevresi 155 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al erkek tay olup Gelibolu, Fortatek, Tor, Kapadokya, Sarus, Kenan Bey, Demre, Feridun Abi, Şerife Abla ve Karahanlı isimli taylarla babadan, Son Umut ve Kodaman isimli taylarla anadan kardeştir.